Türkiye'de birçok alanda hizmet veren bir grup şirketine konuk oluyoruz. Firma, inşaattan tekstile, gıda sektöründen turizme kadar birçok alanda faaliyet gösteriyor. Firma, 2001 yılında gayrimenkul alım-satım alanında faaliyet göstermek amacıyla kurulmuş. Kurucusu ve hali hazırda yönetim kurulu başkanı olan Ali Rıza Gültekin Bey'in uzun yıllar yurt dışında devam eden gayrimenkul alanındaki çalışmalarının ardından vizyoner bakış açısı ve girişimci ruhuyla Türkiye'de de başarıyı yakalayan şirket, kısa süre içerisinde inşaat ve yapı sektöründe de faaliyet göstermeye başlıyor. Türkiye'nin pek çok bölgesinde önemli projelere imza atarak büyüyen firma, inşaat ve yapı sektörünün güvenilir ve saygın firmalarından biri olarak çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Sözü daha fazla uzatmadan firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Ali Rıza Gültekin Bey'e mikrofonu uzatalım. Ali Rıza Bey, bize kendinizden ve firmanızdan bahseder misiniz?
Ben iş hayatıma Avusturya'dan başladım. 20 sene orada kaldım. Orada restoran işlerine uğraştım. 20 sene sonra 2000 yılında Türkiye'ye temel dönüş yaptım. Ve inşaat sektörüne başladık. 12 senedir inşaatla uğraşıyoruz. 2012 yılında da araştırma yaptık. Başka sektörde şey yaptık. Tekstilde şey yaptık. CRİSPİNO'yu satın aldık. Ve ikisini beraber yürütüyoruz. İş hayatımda çok şey yaptım. Arsa aldık sattık. Yer aldık sattık Türkiye'de. Şimdi turizme el attık. Allah kısmet ederse otel şeylerinde birkaç yerde otel açmayı düşünüyoruz. Ve Antalya'da otel yerimizi aldık. Kireçburnu'nda aldık. Allah kısmet ederse daha Antalya'da, Bodrum'da bir iki yer var, bakıyoruz. Onu almayı düşünüyoruz. İnşaat şeyinde burada inşaatta da Çekmece'de yaptık. Beylikdüzü'nde yaptık. Kozyatağı'nda yaptık. Burada da Çekmeköy'de iki tane şey yaptık. Büyük proje yaptık. Biri 22 bin metrekare inşaatımız, biri 50 bin metrekare inşaatımız. Onları yaptık. Birini bitirdik. Biri de kaba şeklinde devam ediyor. Şimdi biz burada tabii ki biz burada bir projemiz bitirdik. Hiç satmadık. Kiraya verdik. 73 tane daire değil mi? 73 tane daire. Onları yaptık. Dükkanlar var. Şeyler var. Onlar hepsini kiraya ver. İkinci projemiz yine yapıyoruz. Yine şirkete gelir gelsin diye onu da satmıyoruz. Onu da kiraya veriyoruz. Şirkete bir gelir gelsin diye. Şimdi tabii çoğu işi biz inşaatları satmadık. Hep şirketin bünyesinde tuttuk.
Tabii kira gelir gelsin diye, şey gelsin diye şirket bünyesinde tuttuk. Ama bundan sonraki yaptığım işleri tabii ki şey yapacağız. Yap sat yapacağız.
Bir grup şirketi olarak bünyenizde farklı sektörlerde de hizmet veriyor musunuz?
Farklı işletmemiz şimdi işte turizm. Burada da bir restoranlar şey yaptık. Restoranları kiraya verdim. Mülkleri bizim. Bizim şeyler, ona kiraya verdim. Şimdi hedefim o otelcilik. Şimdi üçüncü şey otelcilik de şey yapıyoruz. Otel açmayı düşünüyoruz.
Geçen zaman içerisinde büyümesini aynı hızda sürdürerek 2012 yılında erkek giyim sektörünün öncü markasının isim haklarını satın alarak bünyesine kazandırdı. Şirket olarak Türkiye'de önemli bir giyim markasını bünyenize kattınız. Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Erkek giyim, A'dan Z'sine kadar erkek giyim, spor, takım, yani bütün erkek giyimde A'dan Z'sine ne varsa hepsi şey var. Her kesime şey hitap ediyor yani. Biz yani bu firmayı biz aldığımız zaman tabii ki biraz firma yıpranmıştı. Şimdi firmayı yani en son süratle yukarı doğru getiriyoruz.
Peki bu markayla alakalı mağaza sayınızda bir değişiklik söz konusu mu?
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Şimdi bu 2015 yılında Allah kısmet etse bunu ikiye katlayacağız. Şu anki pozisyonumuz bizim 25 tane bizim var. Bu sene sonuna kadar 35 tane olmayı düşünüyoruz. Ondan sonra 2015'te de iki katına çıkartmayı planlıyoruz.
Peki yurt dışıyla alakalı düşünceleriniz var mı?
Tabii kesinlikle. O da olacak. Şimdi onunla ilgili şimdi çalışmalar var. Hangi nerede daha iyi şey yapıyor? Daha çalışmalar var. Daha çalışmalar daha bitmedi. Avusturya var, Almanya var, İngiltere var. Ondan sonra bu tarafta Irak var. Yani bu şeyler var. Daha şimdi projeler şey yapıyoruz. Yani mümkün olduğu kadarıyla biz mülk satın alıp da öyle girmeyi düşünüyoruz.
Peki grup şirketinizde toplam kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
İnşaatla beraber aşağı yukarı 500 kişi çalışıyor. Mutlu oluyorum yani. Şimdi bunlar tabii ki ay başında olduğu zaman herkes bize çalışan arkadaşlarımız hepsi bizi çok sever sayar. Herkesin derdine koşuyoruz, herkese yardımcı oluyoruz. Bizimle çalışanlar bizim işimiz değil, bizim kardeşlerimiz.
Çok güzel.
Yani hep bu gözle baktım. Yani Avusturya'dayken de şeyden beri bizim geldiğimiz yer belli. Ben Tunceliyim, Tunceli'den geldim. Bizim şeyimiz belli. Onun için bizimle çalışanlar işçi olarak ben görmüyorum, kardeşim olarak görüyorum.
Sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz Ali Rıza Bey ve çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi ise sohbetimize firmanın icra kurulu başkanı Sayın Murat Gültekin'le devam ediyoruz. Murat Bey, bize inşaat çalışmalarınızla alakalı bilgi verir misiniz?
1999 kurulu bir şirket. İlk projelerimiz Avrupa yakasında Beylikdüzü, Avcılar, Silivri. Ondan sonra 2004'te Anadolu yakasına geçtik. Kavacık'ta, Acarkent'te 3 tane villa projemiz var. Anadolu Hisarı'nda 2 tane ikiz binalarımız var, 6 katlı.
Ondan sonra 2005'te Çekmeköy tarafına geçtik. İlk projemiz burada Taşdelen'in girişinde Gültekin Plaza. 6 katlı 550 metrekare üzerine kurulu. Taşdelen'deki ikinci projemiz bu. Taşdelen'deki 10.000 metrekare dükkan yaptık. 56 iki blok üzerine de rezidans. 1+1'den 2+1 ve 3+1'den oluşan. Son projemiz burada Yeni Doğan'da. Yeni Doğan'daki projemiz 50 bin metre kapalı alanı var. Onun 26 bin metresi 3 kat garaj ve 3 kat AVM tarzı dükkanlar yaptık. 24 bin metrekarede rezidans çift katlı. Burası B blok oluyor.
Peki burada Taşdelen'i niye tercih ettiniz? Yani burada bir açık potansiyel mi gördünüz?
Taşdelen, Çekmeköy ve Yeni Doğan çok potansiyel bir yer. Buraya zaten metro gelir, metro hattı gelir. Üçüncü köprü bağlantı yolu bu güzergah üzerinde. Bağlantı yolları iyi. Ondan sonra şehir hastanesi geliyor.
Evet, projenin mimarı Sayın Turan Şahin Bey'le beraberiz. Turan Bey bize projeden biraz bahsedecek. Buyurun.
Şimdi proje günümüzün koşullarına uyan konsept bir proje. Gerek kapalı garajı, gerekse daireleri, iş yerleri, büroları tamamen konsept proje. Katlarda kat bahçeler hakikaten çok kullanışlı, detaylı bir proje. Hem iç mimari olarak arkadaşlarımızdan hem de kaba inşaat olarak bir ekip halinde bunu yürütüyoruz. İşçilerimiz hepsi profesyonel, deneyimli işçilerdir. Bizde acemi işçi çalışmaz. Bu hususta kalitemiz sonsuzdur. Biz günün şartlarına göre, şartnamelerine göre inşaatı yürütmekteyiz.
Evet Turan Bey, burada gerçekten gezdik. Çok farklı konseptleriniz var. Yani buraya has bir şey mi yapıyorsunuz yoksa buraya farklı bir şey katacak mı?
Şimdi daha önce burası müstakil belediyeydi ve kaliteli inşaat yok. Çoğu inşaat hep kaçaktı. İlk defa biraz ruhsatlı ve bilinçli olarak yapılmış projedir. Burada değişik bir konum olsun istedik. Yani günün şartlarına en azından bir otopark sorunu burada halledelim dedik. Onun için de burada 15.000 metrekare bir otopark yaptık. Aşağı yukarı 350 civarında araba alıyor. Yani herkese, her daireye belki 2 tane 3 tane araba düşecek şekilde. Bu masrafından müteahhit olarak kaçınılmadı. Gültekin İnşaat bu özelliğine tanınıyor bir yerde de. Kaba inşaat olarak da çok güzel işlem yapılıyor inşaatlarda. Betonlarımız C35 brüt dökülüyor. Efendim bütün üzerinde 24 saat burada hizmet veriyoruz teknik ekip olarak.
Tabii biz de bölgeyi biraz gezdik ama gerçekten bölgede çok farklı çalışmanız var. Bu tip projeyi ilk defa sizin projenizi gördük burada.
Bu bölgede evet,
Evet, ilk yapıyorsunuz. Peki bu proje size ne şey yaptı? Yani niye bu bölgeyi seçtiniz? Bu bölgede gerçekten bir gelecek mi gördünüz?
Gelecek var tabii ki. Yani burası dedim ya ruhsatsız inşaatların çok olduğu bir yer. Kalitesiz inşaatların olduğu yerde biz böyle bir kaliteli ön plana çıkalım istedik. Ve ilk defa da böyle bir projeyi Yeni Doğan'da yapıyoruz.
Hatta bu yani ilçeyi de kapsar. Ben iddialıyım bu hususta. Yani Sancaktepe ilçesinde de herhalde en iyi projelerin bir tanesidir.
Evet, çok teşekkürler. Tabii Murat Bey, projenize beyefendi sayın mimarımıza izah etti. Gerçekten çok farklı bir konsept projeniz var. Yani bu bölgeyle ilgili daha farklı projeleriniz olacak mı? Bununla ilgili Gültekin İnşaat ilerisi için farklı bir proje imza atacak mı?
Tabii Gültekin İnşaat bu saatten sonra durmaz. Bu saatte birkaç tane proje üzerinden çalışıyoruz. Bu bölgede çalışmamız devam edecek.
Ben de size çok teşekkür ederim. Efendim inşallah farklı kaliteli projelere görüşmek üzere diyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Teşekkür ettim ben de.
Firma bugün odaklandığı tekstil, perakende, inşaat, gayrimenkul ve turizm sektöründe etik değerleriyle tanınan itibarlı bir dünya şirketi olma vizyonuyla faaliyetlerine devam ediyor.